Arkadaşlar, herkesin merak ettiği bir soru var. Adalet Bakanı ne zaman alım yapacak? Gerçekten e, çok doğru bir soru arkadaşlar. Çok gecikti e, bu alım. Yani şimdi Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarına bakarsak arkadaşlar, bu süre ne uzun ne kısa, yani çok belirsiz bir durum var ortada. E, bu durumun belirsiz olmasının nedeni bence Maliye Bakanlığı. Şimdi maliyeye sayı verdiklerini kendisi zaten açıklıyor. yirmi yirmi dört bin arasında bir sayı verdiklerini açıklıyorlar. Ama bu Maliye Bakanlığı'ndan eğer onay gelmezse arkadaşlar, hiçbir şekilde e, alım onaylanmıyor. Onaylanmadığı için de alım ilanı gelmiyor. Bence bu durumun en temel sebeplerinden biri ekonomik sıkıntılar. E, bence bu onu tetikliyor. E, yoksa Maliye Bakanlığı'nda bir bütçe ayrılabilirse e, bu alım hemen onaylanır ve e, ilan gelir diye düşünüyorum. Ama bu durum işte ne zaman olur, ne zaman onaylanır, ne zaman bu ekonomik sıkıntılar çözülür, onu bilmek gerçekten imkansız. Ama bu e, yani iki bin yirmi yediye aksar mı aksamaz mı gerçekten artık tahmin etmekte zorlanıyorum. Yani çok tahminim vardı. İşte Ekim, Kasım dedim, dedim ki K P S S'den, sen K P S S'den sonra e, alımlar olur dedim, olmadı. İşte sonra dedim ki ya işte genelde bunlar Mart, Nisan ayında yapıyorlar alımları. Mart, Nisan ayı da geçti. O tahminim de tutmadı arkadaşlar. Yani e, rutini olmadığı için, yani rutinleri artık yok. Normalde rutinleri vardı, işte Mart, Nisan ayında yaparlardı alımları. Ee, artık bu rutinleri olmadığı için tahmin etmek gerçekten çok zor ama öyle fikir yürütüyoruz. Ee, belki de bazı çalışmalar da olabilir. Bazı adliyeler ya da bazı cezaevlerinin hazır olması da bekleniyor olabilir. E, işte bunu da bilmek gerçekten çok zor. Geniş bir bilgi e, gelmesi gerekiyor bunu tahmin etmek için ya da bunu böyle bir yorum yapabilmek için. Bundan dolayı sabretmekten başka, güçlü kalmaktan başka veyahut e, farklı alternatifler e, oluşturmaktan başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Sabredeceğiz, devam edeceğiz. E, farklı alternatifler, farklı iş imkanları araştıracağız. Bir tane takipçim vardı geçenlerde, Milli Savunma Bakanlığı'ndan memur oldu arkadaşlar. Ee, siz de böyle alternatifleri kovalamanız gerekiyor. Merkezi alımdır, Milli Savunma Bakanlığı'dır, ne bileyim astsubay alımları oldu, polislik alımları oldu. Onlarla ilgili çalışmalar oluyor. Onlara başvuru yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle ya sadece Adalet Bakanlığı'na takılı kalmayın. Ee, ya sonuç olarak üç aşağı beş yukarı herkes aynı maaşı alıyor. Her işin zorluğu var. Ee, bundan dolayı yani elinde imkanı olmayanlar mecburen farklı farklı alternatifler oluşturmak zorunda arkadaşlar. Kesinlikle karamsarlığa, ümitsizliğe falan düşmeyin. Ee, güçlü olun. Yani tembel tembel evde oturmak yerine koşuşturun, bir şeyler düşünün. Ee, yani emek verin, düşünün ya, yani hiçbir şey olmasa bile düşünün, ne yapabileceğinizi düşünün. Bu şekilde arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.